Merhaba arkadaşlar. Penumbra'ya devam ediyoruz. Çözdük olayı. Ben Furkan bu arada, onu da belirteyim. İnanmayacaksınız belki ama. İşte bunun gelip kapısına basıyormuşuz. Ben mal gibi sadece şuraya getirmişim böyle. Ha, çıplak ellerimle açmaya imkan yok. Bakalım neyimiz var. Not defteri, ışıldak, fişek, soda. Sen de soda al. 5. Yok olmaz ama biliyorum zaten. Şimdi şu odaya bakalım. Işıldak. Şu an kasetimizi geri alabiliriz galiba. Ha, tamam. Kaseti al. Kaseti alsana çocuk. Ay ben böyle oyun. Burada alınabilecek başka bir şey var mı? 1994 tarihli Çoğun kasırgası halen tüm şiddetiyle pasifte devam ediyor. Şimdi kadar kaydedilmiş en uzun süreli hortum oldu. İlginç. İlginç. Okey. Al şunu. Yes, işte ben biliyorum arkadaş. Saklan. Korktum ben. Korkuyorum. Ne oluyor lan? Aa, güzel. Şimdi oldu mu? Aa, Şurayı kapatalım da. Neredeyiz? Ne bu? Ağrı kesici. Bu ne? Neydi bu? Şırınga. Ne oluyor? Ne oluyor? Az siktir. What dedi? Has siktir.
It's quiet.
Has siktir.
Get over here.
Kaç kaç kaç. Kaç lan kaç lan. Oh. Buraya gelemiyorsun galiba. Nerede? Açamaz. Orada kaldı o. Oh, iyi kurtulduk beyler. Ama tatlı bir şeydi ya. Bir daha gitmem lan ben oraya. Yuh. Da burayı bir daha kapatırım. Kapı açılmayacak durumda olmasına rağmen. Hiç şöyle kapıyı açıp da bakabilsek ya. Bak oraya geçtiğim anda öleceğim. What? What? O nasıl bir ses öyle? Geçeyim mi oraya? İster misiniz? As as kaç lan kaç.
Is someone there? Must be one there. It's quiet now.
Gir buraya. Asiktir, o kapısı kapanmıyor. Asiktir. Haha, kaldın öyle. Gelemiyor değil mi? Gelemiyorsun değil mi? Oh. Ay. Of Allah'ım. Of. Neydi lan öyle? Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi bakalım. Şurada falan karşısına çıkmasın da. İyi, buralara giremiyor olması iyi olmuş. Ya yine mi bu saçma yerlere geldik ya? Ne bu şimdi? Oğlum bu geldiğimiz değil mi lan? Aynı ya da ya aynı yeri kopyalamışlar ya da geldiğimiz yer. Aynen.
Şimdi biz ne aldık? Şırınga aldık. Ağrı kesici aldık. Evet, şunları bir yerleştirelim. Onu da 8'e atalım. Tamam. Yalnız oyun fenaymış ha. Belki şurası falan... Çekil lan. Belki şurası falan açılmıştır. Tıkınamış. Yapacak bir şey yok, tıkanamışsa. Şuraya bakalım. Burası da tıkanamış. Yapacak bir şey yok o zaman. Yine kesin bura açılacak şimdi. Allah. Ne yapacağız? Yine girelim aynı şekilde. Git. O gitmiştir herhalde bu sefer. Ne yaptık? Ha. Şırınga. 8'e basalım. Aa, şu herifin kanını mı alacağız acaba? Ha. Bu ıslak şey, bunu temizlememiz lazımmış. Kurumuş kan varmış şimdi. Olmadı. Ha. Haydi bismillah. Görmediği sürece sorun yok galiba. Bu tarafa geliyor galiba. O seslerden anlaşıldı. Nasıl görme lan beni, görme görme. Seslere bak be. Oğlum nasıl gördün?
Yokum ben, yokum. Yokum. Ben burada değilim lan.
Nice.
Nice. Sen İngilizceyi nereden öğrendin? <laughs> Ha, gelemezsin ki salak. <laughs> Güzel oldu, aferin. <laughs> Kendi yaptı bana. Çık lan şu odadan. Şuradan bir. İyi, burada değil hala. Lan çık. Sesten duymasın. Dur şuradan da çıksın. Bu tarafa gelme. Nerede lan o? Şurayı kapatalım, gelemesin. Asik. Lan. Şimdi gel lan yiyorsa. Sadece görebilirsin beni. Vuruyor mu? Şunları vurursa falan öldürürse. Ana bura bizim uyandığımız oda lan. Ha, ben daha yeni anlıyorum ha. Şimdi 3. oda açıldı. Gidip oraya bakmamız lazım. Burada da bir şey yok ki. Ve öleceğiz biraz sonra. Çünkü buraya gelecek. Tam eğilmek yok mu lan?
Bak geliyor yine ibiş. Ay bu ne ya? Bizimkinin bu hareketleri ne olacak? O gitti mi acaba lan o? Sadece boş kutular diyor. Ha, şunu çekebiliyoruz mu? Çekelim çekebiliyorsak. Güzel. Evet arkadaşlar, olayı anladık şimdi. Olay neymiş biliyor musunuz? Şu şırınganın içinde şey kalmıştı ya. Kan kalmıştı ve kurumuştu. Bunu alkolle temizleyeceğiz birleştirip. Evet, şimdi alkol şırıngayı tüm eski kurumuş kandan temizleyip sterilize ettik. Şimdi bu şırıngayı, temiz şırıngayı alıp şuradan kanı alıyoruz adamın. Evet, şırınga cesedini kanıyla doldurdum ve buraya giriyoruz. Evet, sus lan. Anla artık işte. Şırıngayla gideceğiz. Yok, buradan bir daha seç. Ve açıldı. Yes. Eğer bu istihkam güvenliği kadar özenle yapılmışsa bir tecrübe yaşıyordum. Ne bekleyeceğimi bilmiyordum. Ama buna alışıyordum. Yeah. Oo, yes. Sabah. Aydınlık hava. Su ışık. Su ışık ne lan? Şu ışık doğal görünmüyor. Ha. Doğal değil diyor. Ha ha. O vampiri hala unutamıyorum. Shelter'a hoş geldiniz. Ne yazıyor? Ana güç kaynağı anahtarı olduğuna inanıyorum. Çevir kardeşim. Bir başka sigorta kutusu. Ha, bu bozulmuş, o yüzden ışık gelemiyor. Görünüşe göre bu kapı bir başka yerden yönetiliyor. Ama acil durum anı açıldı da yazıyor. Acil durum. Acil durum anı şu an, acil durum anı. Allah Allah. İlginç. Çok geç kaldım. Üzgünüm. Bugün toplanıp ayrıldık. Bu istihkam kurduğumuzdan beri 6 ay oldu ve Turngite virüsü saldığımızdan beri de bir yıl. Açıkça kimse bizi kurtarmaya gelmiyor. Oylama yaptık. Bu yerin üzerine kurulu olduğu eski madenlere doğru ilerlemeye karar verdik. Sorunların patlak verdiği ana doğru. Bilim adamlarımızdan biri kaçıp gitti. Bir daha onu göremedim. Ama asla bilemezsin. Oylama 8'e 3'tü. Ha, bu noktaya gelinirse sana da aynısı yapmanı öneririm. Orada dışarıda ancak birkaç kişi kurtulmuş olabilir. Ama şimdi bile her an daha çoğumuz kaybediyor. Aklını kaybediyor veya enfeksiyon kapıyor. Kanalizasyon geçip şaplara varabilirsin. Eninde sonunda hepimiz yukarı çıkmak için bir yol bulmak zorundayız ve sonra da buzla karşı karşıyayız. Sonra da donarak ölebiliriz. Ama Grey'e olandan çok daha iyidir. Hala orada bir yerlerde olma ihtimali olan tek kişi Howard.
Darren Gray işte biraz önceki adam. Ona olanları gördük. En azından bu şeyle ölelim diyor. Yaratık tarafından öleceğimize buzla ölelim kardeşim diyor. Donmaktan ölelim diyor. As. Buraya da mı geliyor it? Lan. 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 Biraz bari zamanı yavaşlasın. Ha, ne o? Ağrı kesici. Bu ağrı kesiciler ne yarıyor ki bilmiyorum. Tabii biraz sonra her an ölme ihtimalimiz var. Hasit geldi galiba. Nasıl gireceğiz lan buraya? Alkol al biraz. Alkol ister misin? Yok, olmaz. Bence de olmaz. Dur lan. Oğlum buraya nasıl girebiliriz? Orada bir el gördüm. Ha, bu ne olabilir? El yine gördüm. Ha, buymuş. Çık dışarıya. Kimse yok. Eminim sıkıca kapanmıştı. Ben de eminim. Bakalım şu ortama. Var. Bu ses ne bu ses? Kulağım patladı. Şimdi burası bozuk. Burayı tamir etmek diyor. Şununla kırabilir miyiz acaba? Yoksa içindeki pislik benzinle ıslanmış. Ya bunu kaldıramıyoruz bile. İçinde benzin var. Ya sus be. Bence de. Ağrı kesici. Bunu niye kullandık bilmiyorum ama. Soda ile yapalım. Şırınga vuralım. Ya temiz şırınga. <laughs> Bence de. Aha, zekaca işte. Yanlışlıkla olsa buldu. Şaka yaptım kardeşim, öyle iş mi olur? Nerede o piller? Ha, 3 tane pilimiz var zaten. Bu pilleri kullanamıyoruz ki. Oğlum yaratık daha sinir oluyor bunu yapınca.
Şimdi şunu alalım peki. Al sandalyeyi. Bu sandalye boşuna koyulmadı buraya. Allah Allah. Yani garip arkadaşlar. Bu piller neye yarıyor ya? Ben hala çözemedim. Aldık o kadar pil. Neyse arkadaşlar, bölümü burada bitirelim. Sonraki bölümde bu pillerin ne yaradığını falan göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şu kapıyı açacağız. Tabii her zaman tam çözümden yararlanacağım. Tam çözüm yapmama rağmen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Tiny Days Furkan. Hadi görüşürüz. Gidelim.